Beyler antrenmanlarda ciddi olalım artık bak. Bu hafta almamız lazım. İyi takımla derken yani koşan, mücadele eden bir takımla oynuyoruz. O yüzden biz ne kadar fazla koşarsak, ne kadar çok topu koşturursak bizim faydamıza. Eğer top onlarda olursa onlar topu koşturur. Biz koşarsak ilk 20. dakikada yürümeye başlarız. Topa sahip olacağız. Oyunu yönlendiren, oyunu kontrol eden hep biz olacağız. Ahmet Hocam, ben bugün burayı kullanacağım ama sen öbür tarafta çalışsan olur mu?
Sıkıntı yok. Sen kalecilerle başlayacak mısın?
Kalecilerle başlayacağım.
Tamam o zaman sıkıntı yok.
Sen birini al, ikisi kalsın bende, ara ara değiştirirsin.
Tamam.
Göndeririz.
Peki. Karşıya gidiyoruz.
Beyler hem açma germe yap. Hem beni dinle. 5'e 5 oyun oynayacağız bak.